Değerli arkadaşlarım, tekrardan hepinize selamlar arkadaşlar. Bir önceki videomda Kubrat Pulev'in Anthony Joshua ile Andy Ruiz maçını bloka etmeye çalıştığını söylemiştim sizlere. Bununla ilgili bazı açıklamalar yapacağım arkadaşlar. Bu haber 2 gün önce internete düştü ama tabii bu haber yeni bir haber değilmiş. Önce onu söyleyeyim. Çünkü Anthony Joshua ile Andy Ruiz biliyorsunuz Haziran başında maç yaptılar. Bu haber aslında 4 Haziran'da oluyor arkadaşlar. Şimdi haberin içeriği, hani daha doğrusu haber değil, olayın içeriği şöyle. Anthony Joshua ile Andy Ruiz'in biliyorsunuz bir maçı oldu ve rövanş maçı yapma hakları var, sözleşmeleri var arkadaşlar aralarında. Şimdi tabii Kubrat Pulev ve ekibi, bu arada tabii ki Kubrat Pulev'i temsil eden Top Rank'ın kurucusu Bob Arum arkadaşlar. Şimdi Kubrat Pulev ve ekibi IBF'e bir baskı yapıyorlar 4 Haziran'da. Diyorlar ki kesinlikle Anthony Joshua ile Andy Ruiz'in rövanş maçını bloke edeceksiniz diyorlar. Tabii IBF bu maçı bloke edemiyor çünkü IBF'in de sözleşmeleri var bu boksörlerle. Tabii orada deniliyor ki işte bir orta yol bulalım. Türkçesi kısaca şöyle, bir orta yol bulalım. Nedir abi orta yol? 31 Mayıs 2020 tarihine kadar Pulev'i kesinlikle kemer maçına çıkartacağız diyorlar. Pulev bunu kabul ediyor arkadaşlar. Tabii IBF bununla ilgili yazılı bir tebligat gönderiyor Andy Ruiz'e. Tabii Andy Ruiz tarafı bu yazılı tebligatı almamış arkadaşlar. Yani artık tebligat ulaşmadı mı yoksa almak mı istemediler? Tabii daha sonra tekrardan Andy Ruiz'in ekibine bununla ilgili bilgi gidiyor ve tekrardan IBF'e gelip bu belgeleri yazılı olaraktan elden almalarını istiyorlar. Tabii Andy Ruiz'i temsilen Tom Brown IBF'e gidiyor arkadaşlar. Bu belgeleri yazılı olaraktan IBF'ten tekrar resmi bir şekilde alıyor. Bu arada IBF'e 20 bin dolar da para ödüyor bu belgeleri alabilmek için. Şimdi tabii Andy Ruiz'in temsilen giden Tom Brown buradaki açıklamaya hiçbir yorum yapmıyor. Yani tamam biz bu işte rövanş maçını kazandıktan sonra Pulev'le maç yapacağız, yapmayacağız gibi hiçbir şey söylemiyor. Adam sadece belgeleri alıyor ve çekiliyor. Tabii bu arada Pulev ve ekibi IBF'e tekrardan itirazda bulunuyorlar. Çünkü diyorlar ki bize mutlaka bir yazılı bir taahhüt vermeleri gerekiyor. Adam dedi hiç yorum bile yapmadan belgeleri aldı gitti. Bizim buna dedi itirazımız var dedi. Dolayısıyla itiraz ettiler arkadaşlar IBF'e. Bu arada tabii ki bu itirazın üstüne Tom Brown da Andy Ruiz'i temsilen Tom Brown da bir itirazda bulunuyor. Şimdi IBF bu her iki itirazı da değerlendiriyor. Şimdi IBF son olaraktan şunu söylüyor Rövanşı kazanan kişi kesinlikle 31 Mayıs 2020 tarihine kadar Pulev'le bir maç yapma taahhüdü verecek. Bu taahhüdü yazılı bir şekilde verecek. Yani herhangi bir şekilde doğacak tazminat, mahkeme masrafları ve diğer bilumum şeyler çıktığı zaman kesinlikle IBF hiçbir masrafı ödemeyecek. Bütün masraf ve mahkeme masraflarını, doğacak tazminatı Andy Ruiz'in ödemesi gerektir diye böyle bir yazılı bir belge istiyorlar arkadaşlar Andy Ruiz'den. Ve ikinci olaraktan da maçın kesinlikle 7 Aralık'a kadar veya 7 Aralık'ta veya 7 Aralık'tan önce mutlaka yapılması gerek diye, bakın burası çok önemli, diye bir baskı uyguluyorlar arkadaşlar. Çünkü Kubrat Pulev tarafı diyor ki tamam bunlar rövanş maçını yapacak. Biz diyor tamam kabul ettik. 31 Mayıs 2020 dedi, ara buldunuz. Biz de o tarihi kabul ettik. Ama dedi daha bunların rövanş maçını yapacağı dedi daha bir tarih de yok. Sürekli dedi sürekli bir şeyler konuşuluyor ve biz dedi bu rövanş maçının olacağına da inanmıyoruz diyor arkadaşlar. Şimdi aynen şimdi Kubrat Pulev ekibi böyle bir şey konuşuyor. Şimdi dolayısıyla da IBF kesinlikle diyor bu maç 7 Aralık'a kadar olacak. Maçın nerede olduğu önemli değil. Veya 7 Aralık'tan önce de bu maçınızı bir an evvel yapın bitsin biz de kurtulak diyor. Yani arkadaşlar şimdi bu büyük organizasyonlar da sıkıldı. Bu Anthony Joshua ile Andy Ruiz'in rövanş maçı hikayesinden. Gerçekten bütün dünyada boks hayranları da bununla ilgili çok sıkıntılı. Kemerlerde de şimdi sıkıntılı var. Yani adam diyor ki benim bir numaralı contender'ım. Tamam şimdi Pulev. Şimdi biraz Pulev'den bahsedelim. Şimdi Pulev Vladimir Klitschko ile bir maç yaptı. İlk şansı orada doğdu. Yenildi. Bu şansını kaybetti. Daha sonra Anthony Joshua ile bir şansı döndü. Anthony Joshua ile maç yapacaktı arkadaşlar. Dedi ki benim omuzum sakatlandı idmanda dedi. Ben bu maça çıkamayacağım dedi. Pulev'i geri çektiler. Onun yerine Carlos Takam'ı koydular. Anthony Joshua da Carlos Takam'ı durdurdu arkadaşlar. Şimdi ben <coughs> hani bazen böyle Anthony Joshua'ya sert eleştirilerde bulunuyorum ama şimdi hakkını da vermek lazım. Ben orada Pulev'in omuzunun falan da böyle sakatlandığına inanmıyorum. O palavraydı. Anthony Joshua ile maç yapmak istemedi. İşin özeti bence bu. Bu bana ait bir fikir arkadaşlar. Yani siz daha farklı düşünebilirsiniz. Şimdi ikinci bir sefer rövanş maçını bloke etmeye çalışıyor. İşte benim yaşım 38 oldu. Ben bundan daha ileri, daha iyi bir şekle zaten gelemem. O nedenle bir an evvel maça çıkmam lazım diyor. IBF de dolayısıyla tabii ki kendi bir numaralı adamı. Yani IBF'i de aslında bir yandan IBF'in böyle davranmasını da ben uygun görüyorum. Sonuçta tamam abi adam Klitschko'yla geçemedi. Anthony Joshua ile mazereti vardı. Ama sonuçta bu adam bu kadar boks yapmış bir adam. Emeği de ziyan olmasın. Adam yaşlanıyor. 38 yaşına gelmiş. Bunu destekliyorum bakın yani şimdi arkadaşlar çok dikkatli şeyler söylüyorum. Hani hayranları da incitmemek için ama Şimdi Pulev'in haklı olduğu yer var, haksız olduğu yer de var. Ama son dönemlerde de gerçekten bu rövanş maçının uzaması hem hayranları hem de bu boksörleri ve büyük kemeri, o büyük bu WBO gibi, IBF gibi büyük organizasyonları da sıkıntıya sürüklüyor arkadaşlar. Şimdi herhangi bir yazılı bir şey yok. Şimdi başka bir olay var. Şimdi başka bir problem daha var. Bu sefer de WBO faktörü var. Şimdi WBO da diyor ki bizim adam ne olacak diyor. Usyk var diyor bir numara. Yani bizim adam da diyor 31 Mayıs'a kadar diyor. Yani bu süre içerisinde bizim adamımız da diyor maça çıkacak. Şimdi bu sefer de WBO bastırıyor. Tamam da abi şimdi rövanşı kazanan adam örnek Joshua kazandı diyelim. Şimdi Joshua bu 5-6 aylık sürede iki maçı nasıl sıkıştıracak? Bu mümkün değil bir kere yani. Teknik olarak da mümkün değil. Sonuçta adam robot değil yani. Şimdi WBO'da bastırıyor, IBF de bastırıyor. Ama tabii PBC de bu sefer de Pulev tarafında arkadaşlar. Şimdi onlarla da PBC ile WBO arasında da böyle bir soğuk savaştan falan bahsediliyor. Dolayısıyla arkadaşlar işler karma karışık. Şimdi neler olacak? Şöyle bir şey olacak. Rövanşı kazanan artık Andy mi kazanır, Joshua mı kazanır bilmiyoruz. Rövanşı kazanan kişi bir kere kemerin birisini seçecek. Yani IBF'i veya WBO'yu bırakacak arkadaşlar. Kemeri çıkartın diyorlar. Yani çünkü iki maçı aynı böyle 6 ayda yapması çok zor. Şimdi Pulev tarafı da diyor ki hani tamam da diyor Muhammed Ali yaptı diyor. Muhammed Ali diyor 1975-76'da diyor senede 4 kere maç yaptı diyor. Mike Tyson da diyor 4 kere maç yaptı. Şimdi böyle bir şey söylüyor. Şimdi adamı düşünüyorsun tamam abi onlar yaptı da şimdi bunların yapma durumu sıfır. Neden sıfır? Andy Ruiz zaten son dönemlerinde son 2-3 yıldır bir maç yapmış senede. Anthony Joshua da tamam 2 maç yapmış ama son yılında o da bir maç yapmış diyorlar. Şimdi Anthony Joshua'nın da Andy Ruiz'in de bu iki maçı bir araya sıkıştırması mümkün değil. Dolayısıyla muhtemelen WBO kemerini çıkartacak rövanşı alan kişi. Böyle bir durum var arkadaşlar. Tabii ki Pulev rövanşı alan boksörle bir maç yaparsa, yani işte atıyorum Andy Ruiz'le maç yaptı. Andy Ruiz rövanşı kazandı. Pulev Andy Ruiz'le bir maça çıkacak. Burası tamam. Usyk ne olacak? Usyk de Tyson Fury ile çıkacak. Başka yolu yok zaten. 2 numaralı adam da Tyson Fury. Yani arkadaşlar kısaca şunu söyleyeyim. Rövanşı bir kere Pulev, bu kesin yani bu bilgi kesin. Pulev 31 Mayıs'a kadar, 31 Mayıs 2020'ye kadar Anthony Joshua ile veya Andy Ruiz ile artık hangisi kazanırsa onun biriyle kemer maçına çıkacak. Bu kesin bilgi.
Usyk de arkadaşlar Tyson Fury ile çıkacak. Bu da kesin bilgi. Yani çünkü şeyde haberde şöyle geçiyor. Haberde diyor ki tamam Usyk diyor o zaman diyor ikinci contender'la maç yapacaktır diyor. Bu da Tyson Fury'yi gösteriyor arkadaşlar bu işaretler. Şimdi durum bu. Bu arada tabii bazı yorumlar var Usyk'le ilgili. Usyk'le ilgili bilgiye geçmeden kafam karıştı. Başka bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi mesela bu kemerleri bastırıyorlar. Hani işte Pulev bastırıyor, Usyk bastırıyor. Şimdi mesela hakkını yememek lazım insanların. Mesela Dillian Whyte olayı. Şimdi Dillian Whyte da abi 600 gündür kemer bekliyor adam. Tamam biz Dillian Whyte'a da biz ağzımıza gelen lafı söylüyoruz. Yeri geldiği zaman işte doping kullandın, kötüsün, işte hırsızlık yaptın diyenler var, işte katilsin diyenler var, azılı katilsin diyenler var. Hani boks hayranları, işte boksörler mesela Deontay Wilder ağzına ne geldiyse söyledi adam. E şimdi tamam da abi 600 gündür bu adam kemer bekliyor. Pulev, Usyk daha dün ağır siklete girdi. Yani daha bir maç bile yapmadı. Şimdi bu çok enteresan bir durum. Hani şimdi hakkını yememek lazım. Yani boksörleri de eleştirirken. Şimdi bir yandan da hak veriyorum. IBF'de sonuçta kendi adamı 38 yaşında yaşlanmış. 7 maçını da kazanmış. Zafer elde etmiş. Şimdi arkadaşlar böyle düşünebilirler. Gelelim Usyk meselesine arkadaşlar. Şimdi Alexander Usyk'le ilgili çok yorum yapılıyor. Arkadaşlar şimdi Alexander Usyk'i belki bilmeyenler vardır. Alexander Usyk aslında ağır siklette başladı kariyere. Yani profesyonel anlamda adam ağır siklet maçı yapmadı ama boks kariyerine adam ağır siklette başladı. Profesyonelde cruiserweight'te maçlar yaptı arkadaşlar. Tabii Carlos Takam'la bir maçı var biliyorsunuz. <coughs> 14 Ekim'de. Şimdi hani ben çok büyük sürprizler yapacağına inanıyorum Usyk'in. Usyk boş bir adam değil, tamam. Diğer ağır sikletlere göre belki biraz daha böyle küçüktür. Kilosu belki biraz daha düşüktür ama şu anda yaklaşık 215 poundla çıkacağı söyleniliyor. Yani 105 kiloya falan denk geliyor. Çok fazla kilo almayacakmış arkadaşlar. Hızı ve gücü gayet yerinde olacakmış. Şimdi Carlos Takam da bana göre Chris Arreola gibi ağır siklette kapı adamı diyebiliriz. Yani Carlos Takam'la ilgili maçında, Carlos Takam'la olacak maçında Usyk'i hepimiz göreceğiz. Ben Carlos Takam'ın uzun roundlar maç yapamayacağını düşünüyorum. Benim bu da kendi fikrim arkadaşlar. Çünkü Carlos Takam baktığınız zaman arkadaşlar Joshua'ya mesela yenildi. Parker'a yenildi arkadaşlar. Yani Carlos Takam'ın yenildiği adamlar hep böyle ilk 10'daki adamlar. Yani <coughs> iyi bir adam ama tabii Usyk karşısında ben biraz daha hantal kalacağını düşünüyorum. Şimdilik değerlendirmeler bunlar arkadaşlar. Yani rövanş maçıyla ilgili ikinci bir stres de şimdi bu IBF ile WBO meselesi çıktı. Kemerleri çıkarma meselesi çıktı. Tabii bu arada başka olay var. Canelo ile bir olay var. Mesela şimdi Canelo'ya da bir soğuk duş geliyor arkadaşlar. Onun da yine böyle bir işte bir numaralı adamdı. Yani Canelo'nun da kemer çıkartması söz konusu olacak arkadaşlar. Yani bununla ilgili haberler daha net değil. Ben gelişmeler olduğunda onları da size aktaracağım. Net bilgi almadan sizlere de onları aktarmayayım diyorum. Arkadaşlar şimdilik paylaşacaklarım bu. Bu arada tabii orta sikletlerde de gerçekten çok güzel eşleşmeler var. Bunlarla ilgili bilgiler de ben yarın eve dönmüş olacağım inşallah. Arkadaşlar onları da sizlerle paylaşacağım değerli arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Şimdilik esen kalın diyorum değerli boks severler.